<clears throat> Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Find the Button oynuyoruz, yani düğmeyi bul oynuyoruz. Evet. Evet, şimdi başlayacağız. Şöyle günlük bir macera dünyası diyelim oyuna. Tamam. Şimdi başladık. Şimdi burada düğmeyi bulacağız da oğlum burası çok karmaşık lan. Biz düğmeyi nerede bulacağız? Şöyle arayalım köşeleri falan filan. Yani nerede? O da bir ne? Opakti tarafından. Opakti yani ne bileyim ya işte of. Öyle biri tarafından yapılmış galiba. Bu mu düğme? Aa bulduk, ne çok kolaydı lan. Ha, bu ikinci düğme. Buralarda da yok, buradaymış. Şöyle yukarıları falan da bakan da yok buralarda. Buralarda yani. Şimdi gidelim. Şöyle bir şuraya bakalım. Nerede lan bu düğme? Buralara falan da gidiyoruz. Bu iyiymiş. Ha, bu buraya kadar. Şöyle, aa buradaymış yemin ederim. Şu an çok iyi ilerliyoruz. Aşırı iyi ilerliyoruz yani. Şöyle ablan <laughs> burada değil mi? Oğlum bu çok kolay, aşırı kolay. Buralarda olmadığına emin miyiz yani? Gidelim yukarı bence. Bura nere? Bu ne oğlum? Neyse neyse, sıkıntı yok. Estağfurullah diyelim. Ama nerede bu düğme? Ya Allah'ım ya. Yemin ederim sinirlerim bozuluyor yine. Oğlum yukarı nasıl çıkacağız ya? Dalga mı geçiyoruz biz de? Bulacağız düğmeyi, tamam. O değil mi lan işte düğme? Oğlum şimdi ne yapacağız? Ben hiçbir şey anlamadım bu arada. Şöyle yukarı da çıkamıyoruz. Allah Allah. Bir dakika, ben hemen bulup geliyorum. Arkadaşlar yarım saattir aradığımız düğmeye bakar mısınız? Bu ya. Bu kadar abi.
Yarım saattir bunu arıyoruz ya. Ağlayacağım yemin ederim ya. Oradan bu ne oğlum? Düğme değilmiş. Ben düğme sandım ben. Biraz büyüdü sandım. Tamam şöyle gidelim yukarı. Yukarı da gidemiyoruz. Ağlayacağım ya, yeter ya. Yukarıda zorbalamayız arkadaşlar. Aha. Aha bak, sakladıklarını sanmışlar ama ben buldum işte. Çünkü zekiyim yani arkadaşlar. Oğlum nerede bu düğme? Bak buraya sakladılar ama Allah aşkına. Yok ben burada olur diye düşünüyorum ama değilmiş. Demek ki o kadar kolay yere saklamıyorlarmış. Bu sandıklar ne ayak? Keşke açılsaymış bu sandıklar. Ha, bu alan içinde bulmamız lazım. Yok burada yok bak. Burada. Ama son bulamadığımız düğme de şimdi aşırı kolay ilerliyoruz şu an. De her dediğimizde böyle zorlanıyoruz nedense bir yerde. Umarım bu sefer başımıza gelmez aynı olay. Ha bakın orada bakın, çok proyum ben ya. Çok proyum. Neyse arkadaşlar, çok bilen çok ağlarmış. Derler yani. Ağlarmış değil derler abi. O yüzden ben de çok gülmeyeceğim. Umarım bana olmaz. Nerede oğlum bu düğme, sinirlerimi bozmayın lan benim. Bak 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 nereye koymuş. Terbiyesizlik değil de nedir bu yani. Ya bize burada mal demeye çalışıyor doğrudan. Oraya bakmayacağımızı biliyor, kolay olduğu için ve mal diyor bize. Çok ayıp. Harbiden çok ayıp yani. Neyse bakalım şöyle. Evet şöyle şöyle. Yok lan hiçbir yerde. Oğlum nerede? Lan? Evet. Oğlum mavişe bakın lan. Parlıyor. Suyun altında parlıyor maviş lan. Yoksa mavi su canlısıyla kuşun. Neyse tövbe estağfurullah. Neyse neyse. Boş verin siz şimdi. Bulalım. Nerede lan şu düğme? Bakalım şöyle köşeleri müşeleri her yer. Bak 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 yani. Ben bulamayacağım mı şimdi bu kolay değil. Oğlum, ne oluyor lan? Tamam şimdi burada bulacağız. Şöyle şuralara bakalım da tekrardan buralara koyma olasılığı %1 ama neyse yine de bakalım. Şöyle şuralara falan da bakalım. Bak var ya, bu kesin böyle yine sinsi bir yerlere sakladı. Saklamıştır. Bence ama bilemem. Şunların arkasına bakalım da yani şimdi belki oralara saklamıştır. Oğlum maviş hala parlıyor lan. Maviş ne oluyor sana?
Tövbe tövbe. Nerede oğlum bu? Burada da yok. Değil mi? Evet. Bu mu lan? Yok bu da değil. Nerede lan bu düğme? Benim sinirlerimi bozmayın oğlum. Nerede dedim düğme lan? Oğlum. Allah Allah. Nereye gizledilerse. Şunların üstüne gizlemiş olamazlar değil mi? Yani ben burada çok sinirlenirim. Şuralardaysa yok değilmiş. Tamam. Şöyle şunların içine bakayım da vallahi bu oyunun sağ solu belli olmaz her. Abi yarım saattir daha demin aklıma geldi oraya. Bu ne oğlum? Tek atıyorum. Şu gaza geldim ama bu son düğmeyi de bulacağım. Burada mı? Aa, burada. Buldum. Tek atıyorum. Yerin düğmeler sizi bulacağım. Şöyle bakalım. Ya bu bir halta yaramıyor. Buna yukarı çık dediğine bakmayın siz. Bakalım bakalım bakalım. Şöyle. Tamam özür dilerim. Abla tamam. Anlaşıldı. Burada olabilir mi lan? Yok burada da değil. Burada da yok. Nerede oğlum bu düğme? Tek atma serimiz bozuldu bu düğme yüzünden. Çok sinirliyim bak. Şimdi bak tek atacağım arkadaşlar. Oğlum bulamadım. Nerede lan bu düğme? Belki siz görüyorsunuzdur. Muhtemelen görmezsiniz ama yani görüyorsanız da özür dilerim, ben biraz sıkıntılı olabilirim. Evet. Bunlar nereye gidiyor? Nereden geliyorlar? Nereye gidiyorlar? Tamam bak. Şimdi bu bir ipucu olabilir yani. Bakın buradan geliyorlar. Belki de burada bir düğme falan var. Olabilir yani. Tövbe tövbe estağfurullah, bu düğme nerede oğlum? Benim asabımı bozmayın lan. Nerede oğlum? Allah Allah. Nerede bu düğme? Neyse bulup geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın nerede düğme? Burada. Abi bu ne ya? Kamerayı kapatıyorum. Bir saniye geçmeden buluyorum ya. Böyle bir mantık olabilir mi? Tamam lan, bu sefer kapatmayacağım. Arıyorum. Var mı? Var mı? Bu da burada bulurum bence. Fantezilerimi şimdi çalıştırıyorum. Çok fantezimiz var. Bulamıyoruz çünkü ya. Tamam. Şöyle bakalım. Her yere didik didik. Her yere dedim pardon. Her yeri didik didik arayacağız. Burada.
Ben bunu bulurum abi. İyi iş, maceranızı macera modunda tamamladı. Oğlum o nasıl lan? Maceranızı macera modunda tamamladınız. Başka bir maceraya gitmek için portala girin. Yok abicim, biz burada videoyu bitirelim. Belki daha sonraki videolarda düşünebiliriz. Ya bu arada arkadaşlar kurucu yapıcı Promoa 747'ymiş. Kurucu ortak programcı da Buele 009'muş. Neyse arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bye bye.